Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber P K X'de oynuyoruz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi oyun parkına gideceğim. Ne taraftan gidiliyordu bak, unuttum. Ha, şuradan. Evet arkadaşlar, e, mavi takım kazandı biliyor musunuz? Ya bu da önüme geçip geçip duruyor. Heh. Evet arkadaşlar, P K X D'de e, bir yarışma olmuştu. Mavi takım kazandı ve ben de mavi takım tutuyordum. Yani bence hakkıydı. Aa, bu tövbe estağfurullah, bu ne? Uçan şey ne? Al. Aa. Arkadaşlar ben e, bu sürümü daha yeni görüyorum, biliyor musunuz? P K X D'nin bu sürümünü daha yeni görüyorum. Ay inanmıyorum. İçecek alalım mı? Evet alalım. Yani içecek falan alalım diyorum. Hmm. Ben bunu alacağım. elli liralık. Zaten üç bin kırk beş T L'miz var. Aldım gitti. Evet şu an elimde. Burada konfetiler var. Bakar mısınız? Şey bile yenilenmiş. E, şu ayılı olan çok güzel ama yani şimdi girmeyeceğim tabii ki. Bakın şeyler bile, her şey değişmiş. Bütün her şey yani. Şu havadan uçan şey neyse artık. <laughs> Ben ne taraftan gidiyorum ya? Ne kadar şapşallaştım. Bu ne? Bu ne? Orada bir şey görmüştüm. Orada bir şey gördüm. Ya bunlar ne? Oha. Yeni gelmiş arkadaşlar. Ben bu sürümü daha yeni oynuyorum. Çünkü bir silmiştim. Silmiştim. Ya bu da bizi takip edip edip duruyor arkadaşlar. Bu kim? Bu kim? Evet arkadaşlar, benim petim olmadığı için, yani hayvanım olmadığı için şey yapamıyorum. Var şu robot bir değişseydi. Bakar mısınız? Güneş koymuşlar ya. İyi bari yani. Aa, bu ne? Arkadaşlar binelim mi? Hadi biniyoruz. Aa, satın almalıyız. <laughs> Keşke alabilsek. Ama maalesef ki yanlışlıkla dansa bastım. Yanlışlıkla dansa bastım. Bir dakika. Şöyle yapayım. Ne oldu, dondu bir yandan. Tamam. Oha! İnanmıyorum. Bu kanal çok güzel bir kanal. Bunu açalım, seyredelim mi? Sonra seyrederiz. Bir gün e, ben size şey yaparım. Onunla seyrederiz ama bu güncel e, bu yeni sürüm gitmeden yapmalıyız. Oha yani ona. Ben o kanalı biliyorum arkadaşlar. Çok güzel şeyler çekiyor, bilgilendirici. <laughs> Burada dans edeceğim biraz. Şu şey de elimde kaldı gitti. Buraya ne geliyorsun?
Niye buraya gel? Düşeceğim. Heh. Ya. Dur ben de geleceğim. Dur bir dakika. Ee, şimdi bir dakika. Merhaba yazdı. Bak çok cici kız. Bu ne? Şöyle yapalım. E hadi arkadaş olduk bununla, ne yapalım? Canı öyle istedi herhalde. Beni takip et. Tamam dedim. Takip edeceğim. Tam takip edeceğim. Nereye gideceksen git. E tamam dedik ya. Dur. Burada mıydı? Arkadaşlar e, ben bunu e, yeni şey yaptığım için. Yani ben buna tamam diyorum. Aa, ben seninle hiç uğraşamayacağım. Tamam diyoruz. Anlamıyorsun. Ya arkadaşlar bunu seyretmek istiyorum. Ama maalesef ki olmuyor. Bir sonraki şeyde seyrederiz bunu. Her şey yenilenmiş. <clears throat> Arkadaşlar bir havuza girip çıkalım bence. Ha? Haydi bismillah. <laughs> Şu ayıcıklı şeylere bineceğim ben. Şuna. Ama buradan gelenleri daha iyi gözetlemek için e, şuraya gideceğim. Yalnız şunu kapmadan oraya gideyim. Ya bu da mı satın alınıyor ya? Ama bir şey diyeceğim, her şey satın alınıyor. Ne oldu? Dondu. Tövbe. Her şey satın alınıyor ama böyle bir şey olmaması lazım. Satın alınmaması lazım ama olsun neyse. Şuna binelim. En azından bu satın alınıyor. Her şey satın alındığı için satın alınabilir diye düşünmüştüm ama hiç böyle şeyler satın alınmıyordu. Bu sürüm zaten mavi takım ve kırmızı takımdan sonra geldi. Mavi takım ve kırmızı takım biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara biliyorum yazın. Bilmiyorsanız yorumlara biliyorum yazın. Bu arada arkadaşlar size de ilk defa sesimi gösteriyorum. Farkında mısınız? İlk defa sesimi gösteriyorum. Ben baştan beri yani aha, gördük bir dakika. Kızı gördük. Ben biraz şundan içeyim. Bak hemen uçtu gitti. Nereye gidiyorsun? Onu biraz takip edeceğim. Ama şu okula da hiç kimse gitmiyor biliyor musunuz? Ben gideyim, belki birileri vardır. <laughs> Gittim. Bakalım birileri var mı? Bu ne lan? Bak bu da yeni gelmiş. Ne bu? Mor defter bilmem ne şu bu o bu şu bu. Niye gelmiyor bu şeyler ya?
Allah Allah. Neyse. Bak her yere neler asılmış. <clears throat> İncecim gıcık tuttu. Ama bu okulların içleri değişseydi iyi olurdu. Hiç değişmemiş çünkü. Bir tek şu gelmiş. Ya bu ne ya? Söyler misiniz? Bu ne? Beyaz tebeşir, mavi kalem, kağıt uçak. Lan bir kağıt uçak iki yüz lira olur mu? Kırmızı beslenme çantası. Oha, iki bin beş yüz lira. Vallahi kırmızı beslenme çantası da ben o kadar vermem ha para. Tabii ki de pantolon giyerim. Kimse de yok, canım sıkıldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videom sizlerle bu kadardı. Size ilk defa sesimi gösterdim. Evet, yani böyleydi. Sizinle bugün P K X'de oynadık. Yani şu kız da gitsin bana taktı mı ne yaptı? Neyse. Ee, başka videolarımda da yine P K X'de falan oynayabiliriz arkadaşlar. Bu arada benim karakterim, ben böyle bir karakter yarattım. Neyse. Bir dakika. Bir dakika, ne yapacağım biliyorum. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.